Abim?
Abicim, fizibilite raporunu attım sana. Mailinde var. Ama sen emin misin bu şirketi almak istediğine?
Niye? Alınmaz mı?
Yo. Alınır. Nakit akışları kötü değil. Sadece çok fazla kredi borçları var. Kredi maliyetleri de çok yüksek. Onlar o yüzden batıyorlar zaten. Ama bankalarla görüşülüp krediler kapatılırsa bence gayet karlı bir yatırım. Ama
Ama?
ortaklardan biri Kahraman Bey ya.
Yani seni bozar mı? Yani canını sıkar mı? Bak canını sıkacaksa vazgeçerim hemen.
Yok yok, ben ondan demedim. Benim için vazgeçme, benim canımı hiç sıkmaz. Ben sadece Kahraman Bey'le yine sorun yaşama diye dedim.
Vallahi ben neyi geçinmek istiyorsa benim müşterilerime bulaşmayacaktı. Sen şimdi bunu geç. Yani senin için sıkıntılı bir durum olmaz. Emin misin?
Kesinlikle yok abicim, çok eminim. Yalnız abi.
Hı, söyle.
Ben bu akşam İstanbul'dan arkadaşlarla yemek yiyeceğim. Olur mu?
Kimmiş bu arkadaşlar?
Üniversiteden arkadaşlar işte abi.
Peki nerede yiyeceksiniz? Bak bilmediğim evse olmaz.
Evde değil abicim, dışarıda yiyeceğiz. Hem anneleri de yanımızda olacak, merak etme. Yalnız değiliz.
İyi tamam, geç kalma.
Tamam. Beni merak etme. Seni seviyorum abi.
İyi hadi ben de öptüm.
Sancar Bey?
Printer var mı?
Pardon?
Sana bir tane mail atacağım, çıktısı lazım.
Kahraman Bey geldiğinizde haber vereyim.
Versin versin mailini söyle.
Duyunca çok şaşırdım. Sırtlan sadıçların efesi gelmiş. Hoş gelmiş.
Ve aleykümselam kahramana.
Allah'ın selamını sana harcamam da ben. Ne istiyorsun, ne geldin?
Sen çağırdın ya.
Ben mi çağırdım?
He. Ben sana demedim mi? En ufak bir yanlışında tepene çökerim demedim mi?
Ha bak, bak, bak.
Ya.
Tamam. Biz ne yanlış yapmışız Sancar Efe'ye?
Stello'yu gazlamışsın. Grek duru filolarını bizim marinadan çekmeye kalktı.
Biz çıracı olduk. Ay akşamdan doğdu. Hem ne bileyim ben değil mi 3 gün hapisten çıkacağınızı?
Kusura bakma ya. Değil mi ne bilen? Yanlış yaptık, kusura bakma.
Sahi lan Sancar. Siz nasıl becerdiniz o işi? Maliyenin elini nasıl çektiniz üstünüzden?
Hakikaten mi ya? Utanmak yok, ar etmek yok. Hasbihal mı edeceğiz?
Aretsek nasıl kâr edeceğiz? Ha? Bu düzen dönecek. Bir fırsat buldum. Çöktüm. Hatırlarsın. Vaktiyle sırtlan sadıçların yaptığı gibi değil mi?
Biz senin batırdığın şirketi satın aldık, aynı şey değil.
Oho! Oralara girersek çıkamayız biliyorsun değil mi? Ben o şirketi niye batırdım? Kaza yüzünden. O kaza niye oldu? Sırtlan sadıçların geri zekalı bacıları yüzünden.
Ağzını topla, ben senin karnına gerizekalı diyor mu?
Ölmüş karımın adını ağzına alma lan!
İki tane çocuğun adını ağzına alıyorsun ama.
Lan oğlum o iki tane şeytan yüzünden 20 senedir ciğerim acıyor benim.
Kahraman ha. Anlaşılan acıyan yerin ayrı, acıkan yerin ayrı. Ekmeğimize göz dikeceğine keşke acını yaşayaydın.
Kes lan. Kes. Senden akıl alacak değilim. Sabahtan beri geldim mır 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 konuşuyorsun. Hoşuna gitmiyorsa icraat görem oğlum. Hem malum. Ağalık vermeyle, efelik vurmayla Sancar.
At çakılı, tüfek sıkılı. Nişanı da aldık. Merak etme. Ha. Bunu al İstanbul'da ortaklarına bir göster. Onlara de ki Sadıçlar marinayı elimizden alacakmış lan de. Aynen böyle de. Ha. Bu arada yeni marinaya daha ihtiyaç vardı. İyi denk geldi ha. Eyvallah.